Was special, so we have almost 3 weeks no game.
Her zaman milli maçlar sebebiyle bir yeni başlangıç yaşarsınız. Bu milli maç arası da bizim için öyle oldu. İyi bir yeni bir başlangıç oldu. 3 hafta boyunca maç yoktu. Takımdaki herkesin olduğu bir birliktelikle geçirdik biz bu zamanı. Tabii bu süreçte sadece iki oyuncudan yoksun kaldık biz. Milli takımlarına giden Okan ve Marius. Bu sebepten dolayı da hemen hemen takımın tamamı vardı. Sadece Satka sakattı. Ne yazık ki o sezonu kapattı. Geçirmiş olduğu şeyden sonra, operasyondan sonra. Ama çok şükür onun yerine oynayabilecek birçok futbolcumuz var. Bu da bizi mutlu ediyor. Çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum ve çok iyi de konsantre olmamız gereken bir maç. Çünkü çok zor bir maç olacak. Ara transfer döneminde çok fazla transfer yapan bir takım ve çok iyi oyunculardan kurulu bir maç. Bu sebepten dolayı çok zor geçeceğini düşünüyorum. Hatta ikinci yarı başladıktan sonra alınan sonuçlara bakacak olursak belki ilk onda bile bulunan bir takım diyebiliriz. Bu sebepten dolayı çok dikkat etmemiz gereken bir takım. Zor geçeceğini düşünüyorum. Şundan emin olmanızı istiyorum. Ben geldiğim ilk günden beri oynamış olduğum bütün maçları ama bütün maçları kazanmak istiyorum. Her maçı ben kazanmak için oynarım. Bu sebepten dolayı da her maçın önemi benim için eşit derecededir. Eğer kazanamazsak tabii ki de dünyanın sonu değil ama şundan emin olun, biz her maçı kazanmak için oynuyoruz. Geldiğim ilk günden beri de özellikle içinde bulunmuş olduğumuz durum sebebiyle, puana ihtiyaç duymamız sebebiyle bütün maçları biz kazanmak için oynadık. Bu maçı da kazanmak için oynayacağız. Ben tecrübelerime dayanarak şunu söylemek istiyorum. Takım olarak bizim kendimize odaklanmamız gerekiyor her şeyden önce. Rakiplerin veya dışarıda neler oluyor buna çok odaklanmadan, gerekirse TV bile, televizyon bile izlemeden sahaya odaklanmamız ve çok çalışmamız gerekiyor. Bu tabi gazete köşelerinize yazacağınız güzel detaylar aslında. Sorunuz da güzel. Olabildiğince bizim de o zaman 11 galibiyeti tamamlamamız lazım ama biz 11 galibiyeti tamamladıktan sonra kesinlikle durmayacağız. Aynı istek ve arzuyla ve bütün maçlarda o şekilde oynayarak kazanmak isteyeceğiz. Tabii <clears throat> şunu belirtmem gerekiyor. Altyapıda inanılmaz işler yapılmış gördüğüm kadarıyla ve bunu görmek beni çok mutlu etti. Her yaş grubunda çok güzel işler yapılıyor. Her yaş grubu için çok güzel işler yapılıyor ve takımlar da ellerinden geldiğince başarılı olmaya çalışıyorlar. Bunlar bizim geleceğimiz. Biz gelecekte de bugün nasıl onlara ihtiyaç duysak gelecekte de onlara ihtiyaç duyacağız ve olabildiğince genç takımdan oyuncu getirmeye çalışacağız. Kesinlikle bu şekilde devam etmeleri gerektiğini düşünüyorum.